Değerli izleyenler, Anadolu RTV tarafından hazırlayıp sunmuş olduğumuz ana haber bültenimize hepiniz hoş geldiniz.
Nevşehirli tır sürücü Konya'da büyük bir kazaya karıştı. Kazada 2 kişi yaşamını kaybederken 8 kişi yaralandı. Konya'da yol kenarında yolcu indirmek için duran kamyonete aynı istikametten gelen kamyonun çarpması sonucu kamyonet kasasındaki yolcular yola savruldu. Yola düşenlerden 2 kişiye de arkadan gelen otomobil çarparken kazada 2 kişi hayatını kaybetti, 8 kişi yaralandı. Kaza saat 21.30 sıralarında Merkez Meram ilçesi Kaşınhanı Mahallesi Konya Karaman Karayolu üzerinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Çumra ilçesinden Konya istikametine seyir halinde olan 42 LK 889 plakalı kamyonetin sürücüsü AÖ, kamyonette bulunan MAÖ, eşi AÖ, kızları ZSÖ ve HÖ'yü indirmek için yol kenarında durdu. İkisi çocuk 4 kişi araçtan indikten sonra kamyonet sürücüsü AÖ, kasada bulunan ve tarlasından çalışmaktan dönen işçilerini ise yanına çağırdı. Bu sırada aynı istikametten gelen HY yönetimindeki 50 US 826 plakalı Nevşehir'e gelen kamyon yol kenarında bekleyen kamyoneti arkadan çarptı. Çarpmanın etkisiyle kamyonette bulunan yabancı uyruklu Semsuddin Sams, Hayrullah S ve Necip S isimli 3 kişi yola düştü. Bu sırada aynı istikametten gelen HÖ idaresindeki yabancı plakalı otomobil kamyonet kasasından düşenlerden 2 kişiye çarptı. İhbar üzerine olay yerine çok sayıda sağlık ve polis ekibi sevk edildi. Polis ekipleri Çumra istikametinden Konya istikametine yolu trafik akışına kapatırken sağlık ekiplerinin yaptığı kontrollerde kamyonet kasasından savrulan yabancı uyruklu Hayrullah S ile Semsuddin Samis'in olay yerinde hayatını kaybettiği belirlendi. Kazaya karışan araç sürücüleri ve Necip S ile eşi, kızları yaralandı. Yaralılar yapılan ilk müdahalelerin ardından şehir merkezindeki çeşitli hastanelere kaldırılarak tedavi altına alındı. Polis ekiplerinin olay yerindeki incelemelerinin ardından kazada hayatını kaybeden 2 kişinin cenazesi otopsi yapılmak üzere Konya Şehir Hastanesi morguna kaldırıldı. Çalışmaların ardından Konya Karaman yolu kontrol olarak trafik akışı
Kayseri'nin Kocasinan ilçesinde bir tırın yakıt deposunda meydana gelen patlamada ağır yaralanan usta 20 gün sonra hayatını kaybetti. Edinilen bilgilere göre 23 Ağustos'ta Ambar Mahallesi Sadık Sokak'ta bulunan iş yerinde meydana gelen olayda iddiaya göre bir tırın tamir edilen yakıt deposu kaynak yapıldığı sırada patladı. Haber verilmesi üzerine olay yerine çok sayıda sağlık, polis, AFAD ve itfaiye ekibi sevk edildi. Patlamada usta Ali Rıza Ulusoy ağır yaralanırken yanında bulunan tır şoförü İHK de yaralandı. Yaralılar ilk müdahalelerin ardından ambulansla hastaneye kaldırılırken polis ekipleri de patlamanın meydana geldiği yerde güvenlik önlemleri aldı. Patlamada ağır yaralanan Ali Ramazan Ulusoy'un tedavi gördüğü hastanede 20 gün sonra hayatını kaybettiği öğrenildi.
Nevşehir Devlet Hastanesi'nin bir günlük hasta raporları yayınlandı. Rakamlar korkutuyor. Nevşehir'de hafta içi hastalara hizmet veren Devlet Hastanesi'nin bir günlük raporu yayınlandı. Hastane Başhekimi Macit Yalçın tarafından yayınlanan bu rapora göre 11 Eylül 2023 Pazartesi günü polikliniklere muayene için tam tamına 5380 hasta başvurdu. Bunun dışında aynı gün acil muayene bölümüne 911 hasta gelirken 96 hastaya yatış, 74 hasta ise ameliyata alındı. Ayrıca hastanede toplam 264 hastanın yattığı belirtildi. Şu sıralar en çok merak edilen konulardan bir tanesi de Covid-19 Nevşehir'de devam ediyor mu sorusu oldu. Bunun cevabını da veren Başhekim Yalçın, gün içerisinde Covid'de hasta başvurusu olmadığını söyledi.
Midye temizliği yapan bir kadının midyelerin hijyeni hakkında söyledikleri sosyal medyada gündem oldu. Türkiye'nin en sevilen sokak lezzetlerinden olan ve sofraları onlarca farklı çeşidiyle süsleyen midye denizden toplanıp tüketime hazır hale getirilinceye kadar zahmetli yolculuktan geçiyor. Nevşehir ilimizde dahil olmak üzere Türkiye'nin her yerinden midye severlerin merak ettiği o sorular ise midye nasıl yapılır, midye yerken nelere dikkat edilmesi gerekir, midyenin zararları var mı? Ülkemizdeki midye severlerin bu merak ettiği soruların üzerine sosyal medyada gündem olan bir kadın, midye severler için üzücü bir video paylaştı. Midye satıcı kadın, midyenin satış öncesi sürecini çektiği bir videoda anlattı. Midyelerin kirli hallerinin gösterildiği videoda makineye doldurulan midyeleri su ile temizlediği görüntülendi.
Midye başlı başına bir çöp işte, görüyorsunuz. Herkes tutturmuş bir hijyen, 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 hijyen. Midyenin neyi hijyen olacak? Bu bildiğiniz çöp. Çöpün içine midyeyi alıyoruz. Şimdi göreceksiniz hepsini, inceleyeceksiniz. Nasıl temizleniliyor onu göreceksiniz. Hijyeni yani hijyeni size gösteriyorum şu anda. Hijyen budur. Bakın. Sonuç ortada. Temiz hali. Midye başlı başına bir çöp işte, görüyorsunuz. Herkes tutturmuş bir hijyen, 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 hijyen. Midyenin neyi hijyen olacak?
Kayseri'nin Kocasinan ilçesinde iddiaya göre hırsızlık için girdiği camide imama yakalanan şahıs polis ekipleri tarafından gözaltına alındı. Şahsın camideki yardım kutusunu incelediği ve imamı görünce panik olduğu anlar güvenlik kamerasına an be an yansıdı. Edinilen bilgilere göre Şeker Mahallesi Muhsin Yazıcıoğlu Bulvarı üzerinde bulunan Terminal Camii'de meydana gelen olayda iddiaya göre M.İ. kilitli kapıyı zorlayarak camiye girdi. Üst kattan minberi kullanarak aşağı inen M.İ. burada bulunan bağış kutusuna ve imam odasını inceledi.
Caminin kapısının zorlandığını fark eden İmam M.A. içerideki M.E.'yi görünce kapıyı kilitledi. İmamın ihbarı üzerine polis ekipleri camiye gelerek M.E.'yi gözaltına aldı. Şüpheli işlemler için karakola götürüldü. M.E.'nin caminin üst katından minberi kullanarak aşağı inmesi, bağış kutusu ile imam odasını incelemesi ve İmam M.E.'yi görünce panik olması ise caminin güvenlik kameralarına an be an yansıdı.
Şimdi buradan geçebiliyoruz mu? Buradan geçemeyiz. Şuradan.
Merkez 45-18. Tam 474 hangi ekibi takip ediyor?
Numarayı verdin, 112'yi aradın. Tamam, sona geldi. Tamam.
Aynen yapacağım falan dedi de.
Tamam.
Çağırdı.
Çok da bir iz yok.
İç mekanımız kapalı tutarız, devamlı vakit açarız. Dış mekandaki gelen yolculara namaz kılmaları için açık tutarız. Bir ses duyduk. Yukarı çıktık. Baktık yukarı çıkış kapısı açık. Allah Allah dedik. Kontrol ettik. Baktık içeride bir kişi var. Hemen indik. Kapıyı kilitledik. Emniyete haber verdik. Emniyetimize geldi. Şahıs aldı. İçeride bu mihrap, yukarı kattan mihrabı minberi kullanarak inmiş mihraptan. Efendim. Buraları kontrol etmiş. Bu cami yardım sandığını açmaya zorlamış kasamızı. Burada sağa sola baktı. Bu kadar. Şu anda herhangi bir camimize verilmiş zarar ziyan yok.
Merkez 75-16, 45-18 ayrıca diğer istasyonlarımıza kaydansınlar. Bucurgahan Mahallesi, Sivas Bulvarı numara Laleli Ceyhan 038, Laleli Ceyhan 038 Beyaz Opel 474.
Merdivenden çıkan yer var ya.
Bugün Nevşehir'de 8 kişi hayatını kaybetti. Boğaz Köyü'nden Fatma Ulutaş 75 yaşında hayatını kaybetti. Fatma Ulutaş'ın cenazesi Boğaz Köyü'nde toprağa verildi. İbrahimpaşa Mahallesi'nden Şerafettin Baraklı 88 yaşında hayatını kaybetti. Şerafettin Baraklı'nın cenazesi öğlen namazına mütakiben Fişekçi Camii'nde kılınan cenaze namazının ardından Kaldırım Mezarlığı'nda toprağa verildi. Güzelyurt Mahallesi halkından Hilal Karakaş 77 yaşında hayatını kaybetti. Hilal Karakaş'ın cenazesi öğlen namazına mütakiben Kurşunlu Camii'nde kılınan cenaze namazının ardından Taşlıbel Mezarlığı'nda toprağa verildi. Ürgüp ilçesi Aksolur Mahallesi halkından İsmail Kaymakçı'nın eşi, Ahmet Kaymakçı'nın annesi Hatice Kaymakçı hayatını kaybetti. Hatice Kaymakçı'nın cenazesi yarın öğlen namazına mütakiben Aksalur'da toprağa verilecektir. Kozaklı Taşlıhöyük Köyü sakinlerinden Mustafaoğlu Nurettin Demirci hayatını kaybetti. Kozaklı Buruncuk Mahallesi sakinlerinden İzzetoğlu Sabri Şahin hayatını kaybetti. Türk Eğitim Sen'de Genel Başkan Yardımcılığı yapan Mehmet Yaşar Şahin Doğan tedavi gördüğü amansız hastalıktan dolayı hayatını kaybetti. Merhumun cenazesi Kırıkkale Keskin'de öğlen namazına mütakiben kaldırıldı. Hacı Bektaş halkından Feyzullah Ayyıldız hayatını kaybetti. Feyzullah Ayyıldız'ın cenazesi öğlen namazından sonra Akçataş Köyü mezarlığında defnedildi. Nevşehir Anadolu RTV olarak merhum ve merhumelere Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı dileriz. 13 Eylül Çarşamba döviz ve altın fiyatları: gram altın alış 1698 lira, gram altın satış 1701 lira, çeyrek altın alış 2752 lira, çeyrek altın satış 2774 lira. Euro alış 28.87, Euro satış 28.95, dolar alış 26.94, dolar satış 26.96.
Değerli izleyenler, Anadolu RTV tarafından hazırlayıp sunmuş olduğumuz ana haber bültenimizin sonuna geldik. Tekrardan görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.